Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda XLM ve Ravencoin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Analize başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hemen öncelikle XLM ile başlayalım. XLM'de malumunuz bir yükseliş var. Tabii ki bu gerçekçi bir yükseliş mi olur yoksa piyasa çok kötü şu an için. 31.000 seviyelerine kadar Bitcoin gerileme durumu var ama 31.000 seviyesi önemli bir destek seviyesi. Bu seviyelerdeyken dönüş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki takip ediyoruz şu an için. Hemen XLM'ye de bakalım. XLM'deki yükseliş acaba nasıl bir yükseliş? Hemen onu kısaca değerlendirelim. En azından elinde olan arkadaşlara bilgi vermek ve en azından ona göre işlem yapmalarını sağlarız arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman hemen şuradan bir alçalan trend aldığımız zaman bakın alçalan trendi şu an için kırmış ve üzerinde kalmayı başarmış arkadaşlar. Bakın şu bölgede bir günlük bir kapanış yapmış ama şu mum kararsız bir mum olmuş. Yani fiyatlar yukarı gitmek istiyor ama tabii ki Bitcoin tarafındaki satışlar da olduğu için alıcılar ve satıcılar şu an için müthiş bir çarpışma var bu bölgede ama bir türlü yukarıya gitmekte zorlanıyor arkadaşlar. Ve şu an için tabii ki bunun üzerinde kalması önemli. Yani şöyle baktığımız zaman 23.023 seviyesi üzerinde kalması önemli. Eğer bu seviye üzerinde kalmayı başarırsa yukarıya doğru gidecektir. Hemen şöyle yatay bir direncine bakalım. Bakın bu bölgede bir direnci var arkadaşlar. Mutlaka aldığınız coin'de veya enstrümanda teknik analizini biraz olsun bakmanız lazım arkadaşlar. Neresi destek, neresi direnç, en azından onları görmeniz lazım. Şöyle 0.2563'te bir direnci var. Daha sonra da 0.2733'te bir direnci var arkadaşlar. Tabii ki ondan sonraki sürece baktığımız zaman da ana direnç seviyesi de 0.30 seviyesi. Şuradan hemen bir Fibonacci aldığımız zaman bakalım. Tabii ki en yakın Fibonacci direnci 0.214 0.325 seviyesi arkadaşlar. Direnç olarak karşımıza çıkıyor ama dediğimiz gibi şu an için 0.25 bölgesi önemli bir direnç. Yakın vade geçmesi gereken direnç arkadaşlar. 0.23 altında kapanışlar görürseniz mutlaka ve mutlaka stop olmanız gerekiyor. RSI tarafına baktığımız zaman da RSI şu an için aşırı alım bölgesine henüz girmemiş. 48 bölgesinin RSI şu an için 39-40 bölgelerinde arkadaşlar. RSI şu an için bu yükselişi desteklemiyor görüntüsü var. Yine de dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Hareketli ortalama Bollinger'a bakalım. Bollinger bandına baktığımız zaman 20 günlük hareketli ortalamanın çok yukarıda olduğunu görüyoruz. Düzeltiyorum, bu 50 günlük, hemen 20 günlük hareketli ortalamayı çevirelim. Evet, 20 günlük hareketli ortalama gördüğünüz gibi şuradaki Direnci kaldıralım. 20 günlük hareketli ortalama direncimiz 0.2548 seviyesi direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgenin üzerinde biz kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Unutmayın, rakamı tekrar söylüyorum. 0.2548 direnç noktamız. Bunun üzerinde kapanış yaparsak 0.27 daha sonra da 0.30 bölgelerine kadar yükseliş hareketi devam eder. Ama aşağıda da 0.23 bölgesi önemli bir destek seviyesi diyelim. Eğer 0.23 bölgesinin üzerinde altında kapanışlar görürseniz 4 saatlik mutlaka stop olmanız gerekiyor arkadaşlar. Teknik analize göre. Hatta şöyle de bakın, bu bölgede de önemli bir destek seviyesi gördüğünüz gibi 0.2247. Yani bu bölgenin altına düşmez ise XLM'de bir sıkıntı olmaz. Çünkü şöyle baktığımız zaman da bakın burası direnç olarak çalışmış, burası destek olarak çalışmış, destek olarak çalışmış, destek olarak çalışmış. 0.2247 yani 0.22 bölgesi kale gibi diyebiliriz arkadaşlar. Bu bölgenin altına düşeceğini düşünmüyorum. Tabii ki burada bir ikili dip formasyonu var. Şu bölgede ikili dip formasyonun çalışması için 0.27 bölgesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Eğer 0.27 bölgesinin üzerinde kapanışlar görürsek o zaman 32 bölgelerine kadar, 30 direnci 32 bölgelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Hacim tarafına baktığımız zaman da hacmin de 3 gündür ortalamalar seviyesinin biraz üzerinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. XLM için şu an söyleyeceklerimiz teknik analiz olarak bunlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi aşağıda 0.2247 bölgesi çok sağlam bir destek. Bu bölgenin altına düşeceğini ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yukarıda da 0.2548 bölgesinin geçilmesiyle 0.27, 30 ve 32 bölgeleri hedef olarak takip edilebilir. Ravencoin'e baktığımız zaman Ravencoin'de de artık bir dönüş süreci başlar mı bakmamız lazım arkadaşlar. Bakalım beraber. Hemen teknik analizle beraberinde inceleyelim. Bakın şuradan bir yükselen bir trend aldığımız zaman, basit bir yükselen trend aldığımız zaman gördüğünüz gibi direnç noktası nasıl çalışıyor arkadaşlar. Hiç buraya bakmadan, hatta isterseniz yani şöyle aldığımız zaman grafiği evet şöyle yapalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yapmayalım, daha sonra bakarız ona, şu an çözemedim. Şuradan bir yükselen trend aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce burası gayet güzel bir şekilde destek olarak çalışmış. Yükselen trendi aldıktan sonra gördüğünüz gibi şu an için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Neresi arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Bakın şu bölge 0.0 0.57 bölgesinin üzerine atması gerekiyor. Tabii ki şurada da hemen bir yatay direnç atalım şuraya. Şu bölgede gördüğünüz gibi 59-58 bölgesini geçememiş.
Ve hatta da bakın arkadaşlar, aldığımız biraz önceki yükselen trendin olduğu noktaya bakın. Gördüğünüz gibi 56.14 bir direnç noktası var. Şu an için bu bölgenin altındayız. Bunun üzerinde kapatmamız lazım arkadaşlar. Hemen Ravencoin yükseliyor diye almamanız gerek arkadaşlar. Bakın daha sonra da 59-58 bölgesinde bir direnç noktası var. Yani Ravencoin'de 006 seviyesini görmediğiniz sürece almanız çok doğru değil. Çünkü önemli nokta şu, bu yükselen trendin şu an için altındayız. Altında olmamız tabii ki sıkıntı arkadaşlar. Aşağıda destek noktaları neresi? 0047 bölgeleri destek olarak takip edilebilir. Hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalar ne söyleyecek? 20 günlük hareketli ortalamayı yukarıya doğru kırmışız arkadaşlar. 0053 bölgesi. Bizim tabii ki 20 günlük kırdık. Hemen buradan 30 günlüğe bakalım. 30 günlükte nasıl bir görüntü var? 30 günlüğü de yukarıya doğru kırmış mıyız? Ona bakalım. Evet, baktığımız zaman 54-55 bölgesiymiş. Onu da yukarıya doğru kırmışız. Bu güzel arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yukarıda biraz önce bahsettiğimiz 59 bölgesi geçilmediği sürece bu yükselişler bir tepki yükselişi olur. Aşağıda kalır, yani yukarıya gidemez arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Yukarıda da 69-89 dirençlerimiz var. Tabii ki Ravencoin'in ciddi bir yükselişe başlaması için en azından buradaki 50 günlük hareketli ortalama 70 bölgesinin üzerine çıkması lazım arkadaşlar. Hemen şu bölgeden de baktığımız zaman çizelgeyi tekrar temizleyelim. Bu bölgede bir ikili dip görüntüsü var. Bakın şu bölgede, bakın burada bir dip yapmış. Burada da bir dip yapmış. Dediğimiz gibi 60 bölgesi, yani biraz önce 006 bölgesinin üzerine çıkarsa o zaman ikili dip çalışır. O zaman nereye kadar yükseliş gelir? 48 yukarıda 60, 70 bölgelerine kadar, yani şuradaki bölgelere kadar bir yükseliş gelir. Tabii ki RSI tarafına da baktığımız zaman da RSI şu an için 48 bölgesinin direncindeyiz arkadaşlar. Bu 48 bölgesinin 50 bölgesinin üzerine atarsa aşırı alım bölgesi gelebilir, alım bölgesine geçebilir. O zaman hareketler biraz daha sertleşebilir arkadaşlar. Hareketli hacim tarafına baktığımız zaman da ortalama seviyesinin biraz üzerinde bir hacim var. Gayet güzel bu. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. 006 bölgesini görmediğiniz sürece bu yükselişler bir tepki yükselişi olarak kalır. Eğer 006 bölgesinin üzerinde 4 saat veya günlük kapanışlar yapıyor ise o zaman Ravencoin kesinlikle alınabilir arkadaşlar. Tabii ki stop koymak şartıyla. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.